Efendim T R T'nin resmi içeceği olan çay ve bu çay demleyen Çaylar Benden programı bütün hızıyla başladı. Efendim magazin olaylarıyla hemen giriyoruz. Acaba bu hafta magazinde neler oldu? Magazin dediğim de hani bizim dizilerin içinde. Efendim geçen bölümlerde bu zengin kız fakir oğlanla bir mevzuat olmuş. Bizim bu fakir oğlan fakirce, kendince, kararınca bir jest yapmış sevgilisine. Bunu bir izleyelim, üstüne konuşacağım.
Biricik, seni tanıdığım andan itibaren hayatın bir dakikasının bile sensiz akıp gitmesine dayanamıyorum aşkım. Seninle birlikte ortak bir geçmişimiz, anılarımız, paylaşıp çoğaltabileceğimiz bir geleceğimiz olsun istiyorum. Yaşlanıp ölünceye kadar seninle olmak istiyorum. Biricik, benimle evlenir misin?
Efendim her yiğidin yoğurt yiyişi başkadır. Ee, benim yoğurt yiyişim de bu. Ben de sevdiceğime bir böyle bardaktan çay yapacağım.
Kudret kalp mi o?
Kalp yapacağım da pek e, başarılı olamadım galiba ya.
Ben mideye benzettim daha çok.
Ne?
Mide mide.
Yok ya. Doğu şunu bir yapsana ya. Şu, şunu bir <laughs> yapsana şunu bakayım. Ol, ol, olmuştu, oldu. İşte bu da benim jest. Vallahi billahi. Bakın. Şimdi çocuğun yaptığı hareket çok hoş. Çok hoşuma gitti. Böyle bir güzel yerde. Çok da büyük prodüksiyon ha. Çok da büyük prodüksiyon ha. Şimdi bak o şeylerin, mumların tanesi en aşağı on liradır bak. En aşağı on liradan orada varsayalım kırk tane var. dört yüz para yapar. dört yüz para çok büyük prodüksiyon. Bugün dört yüz milyara dizi çekemeyen insanlar var. dört yüz bin T L yatırıyor, dizi çekemiyor. Bizim bu fakir olan kendi cebinden, ya ben bu Ufuk Özkan'a çok üzülüyorum ya. Hep kendi cebinden bu fakirliğiyle böyle böyle işler yapıyor. Ama tebrik ediyorum. Bütün Twitter'ı sallamış, bütün herkes ondan bahsetmiş. Bu dizi şahane. Ben tebrik ediyorum. Bu da benim tarzım. Geçen bu Real Madrid, Atletico Madrid maçını seyrettiniz mi?
Çok güzel maçtı.
Değil mi?
Çok.
Amcaoğlu Ronaldo neydi ya? doksan altı metreyi on saniyede koşup bir yapıştırdı ama böyle bir şey yok. Bunu bir görelim ya. Bunu bir görelim hemen.
on birmiş pardon, on birmiş.
On bir.
E on bir, haydi on, on dedirtiyorsun bana burada.
On bir.
Neyse mevzuat o değil yani. Bir saniyenin şimdi şeyini yapmayalım. Yalnız geçen bu Karabük deplasmanında da Yılmaz Vural'ın bir deparı vardı. Bir de onu görelim.
Dördüncü duraklama dakikası geride kaldı. Beşinci duraklama dakikası, maç bitti. Yılmaz Vural'ın takımı kazandı. Yılmaz Vural depar atıyor şu anda. Şu anda depar atıyor Yılmaz Vural ve üç puan Karabük deplasmanında. Sanica Boru Elazığ Spor üç puanla dönüyor evine.
İşte Yılmaz Hoca. Vallahi o da çok fena. üç saniyede kırk beş metre koştu. Biz Yılmaz Hoca'yı böyle deli dolu haliyle çok seviyoruz. Bu enerjisi Yılmaz Hoca'yı var ediyor. Seni çok seviyoruz Yılmaz Hoca. Nasıldı?
Sempatik ya, sempatik. Ben hoşuma gidiyor.
Sen... Değil mi? Bak ama öbürü doksan altı metreyi on bir saniyede koşuyor. Yılmaz Hoca üç saniyede kırk beş metre koşuyor.
Abartı var biraz şimdi o kadar.
Ya şimdi bak bir dakika, ben burada ben burada Yılmaz Hoca'nın arkasındayım.
Vardır abi.
Bir dakika. Öyle değil mi? Ama ben daha hızlı koşarım.
Hoppala, o nereden çıktı şimdi ya?
Sen ben sen beni ne sandın ya?
Ya bir kere çay getirmedin ki bilmiyorum, koşuyor musun yürüyor musun?
Sen, sen, sen kendin ya sen, ya sen beni ne sandın ya? Hı? Sen beni ne sandın ya? Bak şimdi. Buradan doksan altı metreyi altı saniyede koşarım. Var mısın?
Varım.
Tamam, nesine?
Çayına.
Gömleğine.
Çayına.
Gömleğine.
Ben gömlek alayım, sen çay ver.
Dikkatli izle.
Ne oldu Kudret?
Bir şey yok, bir şey yok. Burası biraz acıdı ama.
Çay veriyorsun.
Yok yok bir şey yok.
Çay veriyorsun.
Yok yok bir dakika dur. Bir şey yok. Tamam ambulans ara. <laughs> Efendim her gün söylüyorum. Sabah kalktığınızda kahvaltınızı yapın. Öğlenleyin öğle yemeğinizi yiyin. Akşam da akşam yemeğinizi yiyin. Dengesiz beslenmeyin. Dengesiz beslenirseniz, abur cubura düşerseniz dengesiz olursunuz. Şimdi bir arkadaşımız var. Bir izleyelim bakalım ne kadar dengeli beslenmiş, ne kadar dengesiz olmuş ya da ne yapmış bir görelim.
Une drill, un blé d'Inde.
İşte dengesiz beslenirsen böyle olur arkadaşım. Böyle dengesiz saçma sapan hareketler yaparsın. Aslına bakarsan yaratıcı ama dengesizsin. Ne yapalım? Bu da senin özelliğin olsun. O zaman ben de yapacağım ya. Ben de karpuz yiyeceğim. Koy karpuz buraya. Bak şimdi bak. Karpuza bak. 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 Şuraya da matkap koy. Mat, matkaba sapla. Sapla karpuzu matkaba. Çevir bakayım. Yeter. Yeter yeter. Al onu. Evet efendim, hemen eller klavyeye gitsin. Trend topik olma zamanı. Hazırsanız başlıyorum.
Ben de yazıyorum.
Sen de yaz. Sen de yaz. Bravo. Bir. Her şeyin fazlası zarar.
Hop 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 hop. Bu olmaz.
Ne oldu? Ne oldu?
Bunun tam tersi diye bir şey var ya.
Nasıl yani?
Bunun tam tersi olan bir atasözünü de ben biliyorum.
Söyle bakayım.
Fazla mal göz çıkarmaz.
Olabilir. Olabilir. Evet, olabilir. Onu da yazsınlar. Onu da yaz.
Mantarladın değil mi?
Mantarlamadım. Her şeyin tersini yazmışlar zaten.
Ha.
Yani bunu ben yazmıyorum ya. Var olanı hatırlatıyorum.
Ha.
Sen de başka bir tarafını düşünüyorsun. Sen de zeki adamsın ha. Bakma burada bütün gün oturup çay içmene hiçbir şey demiyorum. Senin de kafan azıcık çalışıyor. Doğru.
Her şeyin tersi var diyorsun öyle mi?
Tabii. Söyle bakayım başka bir tane atasözü, ben de sana tersini söyleyeceğim.
Atasözü mü söyleyeyim?
Tabii söyle, ben de sana tersini söyleyeceğim. İki. Söyle.
Aklıma gelen herhangi bir atasözü öyle mi?
Herhangi, herhangi bir söyle.
Ee, ağaç yaşken eğilir.
Ağaç yaşken eğilir, öğrenmenin yaşı yoktur. Hmm. Nasıl?
Mal canın yongasıdır.
Cana geleceğine mana gelsin.
Ee, her koyun kendi bacağından asılır.
Ee, kurunun yanında yaş da yanar.
Damlaya damlaya göl olur.
Taşıma suyuyla değirmen dönmez.
Sakla samanı gelir zamanı.
Akşam bize gel, seninle bir oturalım konuşalım.
Olursa yersen. Her şeyin tersi var. Hepsinin var. Hepsinin. Vallahi billahi. Hepsi duruma göre yapılmış canım. Anlaşalım.
Yahu bir tane doğru vardır, bir tane. Doğru dediğin şey tektir.
Ya işte o ama doğruya farklı yollardan da ulaşılabilir. Biz burada bunu gösteriyoruz yani. Anladın mı yani? <laughs> Yani yani. Siz bunları yazın, doğru yoldan şaşmayın. Saygılar efendim.